Vize Ofisi Avusturya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Avusturya vize ücretleri: turistik vize, ticari vize, transit geçiş vizesi, öğrenci vizesi, aile ziyareti vizesi, kültürel vize ve şoför vizesi için seksen euro ücret ödeyerek seyahat edebilirsiniz. sıfır altı yaş arası çocuklardan vize ücreti alınmaz. altı on iki yaş arası çocuklardan ise kırk euro vize ücreti talep edilmektedir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info et vize ofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.